Yeterli, sonraki.
Hazırlık yapıyor.
Çok güzel.
Onur Yıldız hazırlıkta. Kamera arkası. Zor bir iş.
Darbuka.
Evet abi.
Darbuka çift taraflı gelsin.
İkisinde de var şu anda.
Evet. Aa, darbuka çok çirkin olmuş ya.
Ben ellemedim darbukayı.
Yo yo şey içeride çok kötü olmuş ha.
İçeride mi?
Gümlerimiz çok az, baslarımız yok ya.
O biraz uzak ya abi. Bunlar da biraz miktar geldi ama şöyle yapacağım bir dakika.
Dışarıda bas var mı şu anda?
Var var.
Dışarıda bas versene biraz daha abi.
Veriyorum abi.
Güzel abi. Abi içeride iyiyim ben darbukada.
Tamam abi.
Dur bir saniye. Tamam, öter mi ötmez mi D J ile bakarız. Bongo abi. İçeri.
Bir dakika abi. Onda bir sıkıntı var ya kabloda.
Ha, kabloyu bekliyoruz.
Gidip geliyor. Onu ben gönderirim abi ayarladım.
Tamam, bekliyoruz onu. Tumba abi. İçeri. Çok oldu.
Al.
Yeterli. Yeter abi. Sonraki. Sağıma gönderir misin abi bunu?
Mikrofondan olabilir. Gönderdim abi.
Sağ monitörü.
Evet.
Biraz daha. Tamam. Sonraki. Tamam, okey abi. Bunlar da tamam.
Eli kapalı mı olur?
Ben sadece e, D J duymak istiyorum abi.
Şimdi onu da çekeceğiz. Ben master'ı flat yaptım abi. Tamam, flat olsun.